Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taraftar toplamaya devam ediyoruz. Hemen ne kadar zamanımız olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Ve yeni stadyumumuza bugün geçiyoruz arkadaşlar. Bugün geçiyoruz. Bugün yeni stadyum bizi bekler arkadaşlar. Bugün yeni stadyumumuza geçeceğiz. Sizle beraber arkadaşlar. Bugün yeni stadyumumuza geçeceğiz. Ve geçeceğiz inşallah.
Üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Eh, geçmeyebiliriz tabi.
Top yükseldi.
Sesini konuşacağız da yaptık.
Ve işte gol.
Ben şunun sesini kısayım.
Oradan golü var.
Arkadaşlar.
Durum
İnternetim çok çekmiyor.
iyi vurursa gol olur.
Herhalde. O yüzden içinden geçiyormuş gibi gözüküyor filan filan. Değişik gözüküyor internet. Bayağı yavaşladı.
Güzel bir kafa vuruşu. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya
Ya ne oluyor ya? İnternet yapma.
ceza sahasına doğru.
Arkadaşlar internet yapma. Ne olur yapma. Hadi yapma ya.
Ceza sahasına doğru.
Maç kazanacağız burada. Yeni stadyumuma geçmek istiyorum.
Her top ellerinde eriyor.
Yapma internet.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler. Üstten
Niye internet
oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
olmuyor ki ya?
Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor.
Olmuyor ama ya.
Hayır, hayır direkt
Arkadaşlar internet niye olmuyor? Ya ben bir internete yok. Neyse.
kırk beş saniye gol olup yağıyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Hadi bakayım. Ben nasıl gol atabilirim ki ya? Oyundan çıkacağım ben. Yok, gol atmama imkan yok. Çıkamam. Nasıl yenebilirim ki? İnternetim yok ya.
Galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Evet, İnşallah yenebilirim.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Evet, internet güzel çekiyor.
Orada süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Yukarıdan gol peşinde.
Az istiyorum.
Gol, gol, gol. Kafasıyla vurdu.
Ve gol.
İşte bu kadar. Top yağmuru geldi. İşte doğru gol söyledi ve işte gol.
Bu. Kardeşim.
Sihirbaz topu kaybetti.
Hep de süper güç kullanıyor bu.
Havadan vuruş. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Maç çok hareketli. Güçleri geçici olarak engelledi. Direğe çarptı.
Bakalım.
Buz kale kullanıldı. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor.
Ve gol değil mi?
Güzel şut. Aman Allah'ım gol, gol, gol.
Ve gol.
Gol, gol, gol.
Maçı yarıladı.
Hadi be.
Şansını kafayla denedi. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Top neredeyse tribünlere gitti.
Bitiriyor ve gol. Arkadaşlar golünü izleyemedik.
Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Neyse.
Direkt geçit vermiyor. Maçın son otuz saniyesi.
Nasıl?
Ceza sahasına doğru. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Hadi be.
Top kaleye
Hadi bir bakayım. Bitiriyor arkadaşlar. Maç yaramaz.
sağ tarafa doğru vurdu.
Bugün bayağı maç yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte.
Top adeta paylaşılamıyor.
Bu son otuz dakikamızda çok maç yapacağız.
Son saniyelerde ne olacak? Oradan gol deldi.
Bitiriyorum ve gol.
Maç bitmek üzere. Rakibine şaşırtarak yaptı.
Bu yerden de maç bitti.
doksan saniye sona erdi.
dokuz beş mi? dokuz sıfır mı? Yenildik mi? Oha. Yenildik mi ya biz? Hiç bilmiyorum.
Galip gelen oyuncu için eğlenceli bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp
Aa, gelmişiz. Taraftar yoktu. Para. Her zaman para para para. Burayı bayağı ilerlettik biz ya. Şunu şu efsane sandığa kadar gideceğiz ama efsane sandığı alamayız biz. Paraları alırız o kadar. Efsane sandığı almışız zor biraz. Hiç sorun değil, enerjimiz biterse diye. Sorunumuz yok.
ben spiker Sercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Oo.
Ve zorlu mücadele süper maç golle başladı.
Kimin stadyumu ya bu?
Ters yönle yönler şaştı. Toplarla buluştu. Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Kafayla şut çıkardı.
Güçler olmasa bile gol atma şansımız var arkadaşlar.
Şansın direkten sekiyor.
Güç çok önemli bir şey değil.
Golü top
Yani.
yerden sert vuruş.
Ben güçlerimi kullanmayı seviyorum da bana elmasla veriyor güçlerimi. O yüzden kullanmıyorum ben güç.
Ayağının içiyle vurdu. Oyunu yanlış anladı.
Niyeyse bazı kişiler güçlerini e, veriyor, veriyor da ama güçlerini bedava veriyor.
Başladı. Ceza sahasına doğru. Mükemmel bir gol.
Ve bana elmas gösteriyor ya niyeyse.
Boşuna özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Ben de güçlerimi kullanmıyorum.
Örümcek ağlarını temizledi. Oradan golü var. Akıl dolu bir vuruş.
Hadi be.
Havadan vurdu. Top kendi ağlarında.
Havadan vuruş. Maçı yarıladık. Fark işte o kadar. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bir kafa ve gol. Alttan gol amaçlıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel şut. Top ağlarla buluştu. Fark gittikçe açılıyor. Bir hızlandırdı.
Gol.
Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son ve gol! Gol geldi! Gol geldi! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu sürüyor. Gol, gol, top filelerde. Golü üstten arıyor.
Yeni stadyuma inşallah geçebiliriz arkadaşlar ve ateşli topumuzu alabiliriz.
O nasıl bir şut? Kafa vuruşu geldi. Gol, gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Fileleri havalandırdı.
Ve gol.
Havadan vuruş.
Yapamazsak e, başka bir kafa topu ya da maç yapacağımız bir gün o zaman yapacağız arkadaşlar.
Son on saniye. İki oyuncu da çok istek. Orta doğru vurdu. Gözler artık hakemde. Mükemmel bir kafa golü. Yerden yuvarladı ve maç bitti.
Ben maçı bitmesini bekliyorum.
Bol gollü bir maç oldu.
Ve ayı geçtik. Fil geçmişiz. Ayı geçemedik. Sorun yok. Ayı geçeriz. Sonra da şey geçeriz. Vampir. Ben şunu katlıyorum. Siz sıkılmayın arkadaşlar. Orası yapacağımız için daha çok. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. altı yüz taraftarımız geldi. Yani çok az kaldı. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Yapmamıza. İnşallah yapabiliriz. Bakalım kim geliyor.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçiyor. Zorlu doksan saniye var. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kendi kalesine attı. Ceza sahasına doğru taktı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ve gol!
Adam kolay çıktı. Ve değişik bir şekilde oynuyor.
Ayağının içiyle vurdu.
Bir oynuyor, duruyor.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Süper bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağı akıl dolu bir vuruş. Kaleye baktı ve şut. O nasıl bir şut? Fark hala kapanabilir. Topun kontrolü tamamen onda. Oradan golü. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Allah'ım gol.
Mükemmel gidiyoruz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bak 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 adamın gitti.
Sürekli top, mükemmel bir gol.
altmış oldu.
Güzel çıkardı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Adam niyeyse hala oynamak istiyor.
Bu kez kafayla gol geldi. İyi vurdu. İşte bu kadar. Sürekli doksanı görüyor. Şansını kafayla de, kafayla attı. Gol, gol kafayla. kırk beş saniyeyi geride bıraktı. Kafayla şut çıkardı. Akıl dolu bir vuruş. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Hadi be, gol.
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Bu fark kapanacak. Fileleri havalandırdı. Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, top filelerde. Havadan vuruş.
on beş yaptık.
Allah'ım gol. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
yirmi ikiye yaparsak benim rekorumu kırdı.
İyi vurursa gol olur. Süper güçler hala.
Ne olacak? Aa.
Top ağlarda ve gol. Golü üstten arıyor. Topu doksana astı.
Adam gol atmaya başladı artık.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Ama bizi daha geçmesine imkan yok.
Bu kez kafayla gol geldi. Ceza sahasına doğru.
Yani hiç yok arkadaşlar.
Top iyi yok böyle bir gol. Güzel şut. İşte bu kadar. Maçta son. Hayır, hayır. Kendi kalesine attı. Süper kurtarış.
Attı ve bu değilmiş.
Oyuncu yerinde duramıyor.
Gol.
Süper bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Hadi be yakala ne olur. Hadi.
Hakem son düdüğünü çaldı.
Mükemmel.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol
Böyle işte. Ve adamı geçtik.
New construction options. Building. Construction complete. New construction options. Building. Unit ready. New construction options.
Hadi hadi hadi.
Building.
Ne bekliyorsun? Şuna basalım geçelim artık.
New construction options. Unit ready. New construction options.
Arkadaşlar siz sıkılmayın diye video daha uzun sürsün diye derken neyse. Ha, bitti. Oynayalım. Hadi be. Niye ona basıyorum? otuz sekiz bin altı yüz yedi yeni stadyumumuza geçmemize çok az kaldı. İki maç yendim mi alıyoruz. Hadi iki maç bize yeterli. Ha, iki tane maç yensek çok güzel olacak. Alırız yani. Bir tane maçta iki tane katlama gelse reklam izleyerek, bir tane de normal olsun yeniriz belki. Ne?
ve şampiyonluk bekleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Üç maç desen yok.
Top yükseldi.
Dört maç mı ne var?
Bakalım kim vuracak? Direkt geçit vermiyor. Güzel bir kafa vuruşu. Rakibinin altından ilk gol çok hızlı geldi.
İnşallah yeneriz.
Kafasıyla vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkt. Allah'ım gol.
Tamam. Adam niye internet gitti ya?
Alta doğru. Bunu da kurtardı. Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol.
Gol. Arkadaşlar.
Süper güçler tükenmeden her şey
Ve gol arkadaşlar. Mükemmel bir gol.
çekişme had safhada.
Yeni stadyumumuza geçeceğiz inşallah.
Geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Biliriz bence ya.
Oyuncuların süper güçleri hala top ağlarla buluştu. Rakibinin altından gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurdu. Şanssız direkten sekiyor.
Ve gol mü? Hadi be.
Yukarıdan gol peşinde. Maçı yarıladık. Kaleci yerini aldı. Fark gittikçe açılıyor. Yerden sert vuruş. O nasıl bir şut?
Bir tane gol bile zor atamadı ya.
İyi vurursa gol olur. Topu sektiriyor.
Ve
Gol geldi. Gol geldi.
hiç gol atamadı adam.
Maçta son düzlüğe girildi. Havadan vurdu. Kafayla topu çivi gibi çaktı.
Ve gol arkadaşlar. Mükemmel bir gol ve gol mü?
İyi vurdu.
İnşallah gol gelir arkadaşlar bize.
Süper güçler son saniyelerde kafa ve gol.
Gol geldi.
Üstten gol peşinde.
Adam iki gol attıracağım ya.
Güzel bir kafa vuruşu.
Yazık. Tamam at onu.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Oo. Nasıl atamadı ya?
Bu maç sürekli direği dövüyor. Maçın bitimine on saniye kaldı.
Top nerede? İki saat arıyorum.
Ceza sahasına doğru top ağlarda ve gol.
Bulamadım.
Son saniyeler.
Neyse atmayayım.
Şansını fileleri
Attırmayacağım ve gol. At hadi at. Bekliyorum. Bir tane de atamadı herhalde. Neyse.
İşte maç bitiyor.
Mükemmel bir oyun oldu arkadaşlar.
Taraftar gole doydu.
Küz. Az kalmış. Şunu olmasın. Ve son bin puan. bin taraftara yeniyoruz. İki katı gelirse bir de üç yüz aldık. Ve ateşli topumuz gelecek. Fırtına yaratacak. Yeni stadyumumuza geçeceğiz inşallah. Ya ikincisi çıktı ya.
Değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Bakalım ilk top kimin olacak?
Hoppa ilk kırmızı yazdık.
Ve işte ilk gol. İlk tercihi süper güç. Görünmez bir gol. Havadan vuruş. Topu sektirerek adeta gol, gol, gol. Nereye gitti bu oyuncu?
Kafa vuruşu geldi. İşte gol! İşte gol! Gol, gol, gol!
Bunu da attık.
Maç süper güçler devre dışı.
Şunu da.
Yukarıdan
Hadi be, kafamdan sekti.
kafayla topu uzaklaştırdı.
Yapacağım onu.
Allah!
Gol.
Rakibinin altından gol peşinde.
Bayağı iyi oyuncu çıktım karşısına.
Şanssız direkten sekiyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor.
Adam da iyi oyuncuymuş he.
Tam doksana taktı. İyi vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlü.
İyi oynadı.
Gol, gol, gol.
Çok güzel oynuyor adam.
Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol. Topu havada tuttu.
elli beş saniye zor dayanacağız.
Kafasıyla vurdu. Topu doksan
Yeniyoruz ama her an adam süper güçlüyle falan yenebilir.
Yerden sert vuruş, inanılmaz bir gol. Nefis.
Her şeyle yenebilir.
Artık kalan son kırk beş saniye. Yerden bir şut. Uyarılar devam ederse hakem meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Bir. Adamın yanlışlığı. Sorun yok.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafayla şut çıkardı.
Arkadaşlar video devam ediyordur inşallah.
Çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Rakibinin altından gol peşinde. Her şey bitti derken süre uzatıldı. Gol geldi. Gol geldi.
Tüh.
Yok böyle bir gol. Yerden gol arıyor. Süper bir gol. Kafa vuruşu geldi. Maçta son düzlüğe girildi. Ve top ağlarda.
Bu arada süper güç kullanma zamanı gelmedi.
Golü üstten arıyor. Süper güçler hala var.
on saniyelerde kullanmam gerek onu.
Ve yine kurtardı. Yine kafa vuruşuyla gol geldi.
Böyle gol yiyeceğim.
Topu direğin dibine doğru.
Hadi be.
Mükemmel bir kafa golü. Gol, gol, top filelerde. Şansını üst taraftan işte gol.
Tamam, yeniyoruz.
İşte gol.
Ama bayağı kapışmalı geçti ya bu maç.
Süper güç olmadı. Fark açıldı. Ama süper maalesef kendi kalesine gol attı. Ve son on saniyeye girdik. Bu gole şapka çıkar. Yerden gol peşi. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi.
Çok kötüyüm.
Kale önünde çok bekler. İşte son düdük.
Son anda yenmeyi becerdik arkadaşlar.
Birbirinden harika goller izledik.
Bir üst levelde de atlayacağız herhalde. Şu an bitmesini bekliyorum.
So I'll talk to you tomorrow, okay? Bye, Grandma. Having spent the last
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Mükemmel bir şey. Arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Tam tamına üç yüz üç yüz yetmiş beş taraftarımız kaldı. Arkadaşlar toplayacak. İnşallah o taraftarları da bu sefer kazanacağız. Şu an o taraftarları kazanacağız arkadaşlar. Şu an taraftar kazanma günümüzdeyiz. Bu adamı da yenersek
Bakalım galibiyet kimin olacak? Düdük çaldı ve maç başladı.
dört yeni stadyumumuz gelecek arkadaşlar.
Yerden sert vuruş.
sekizinci stadyum olacağız.
Kalesini mükemmel savunuyor.
Demektir bu iş
Golü üstten
stadyum olacaktır arkadaşlar.
vücudunu siper ediyor adeta. Güzel şut.
Ha, adam gol yemesi iyi oluyor benim için.
Sayın seyirciler.
Çok stresliyim şu an.
Güzel bir kafa vuruşu.
Çok iyi.
Sıradan golü var. Durum iki.
Gol yemek kötü oldu benim için. Çok kötüyüm şu an.
Direğe çarptı.
Ha, bacaklarım her yerim titriyor.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Elim titremiyor ama niyeyse.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Hadi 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 al bakayım. Ve gol. Arkadaşlar inşallah yenebiliriz bu maçı.
Ceza sahasına doğru.
Yenersek yeni stadyumumuz hayırlı uğurlu olacak.
Sınırsız dikkat çekiyor.
Adam korktu kaçtı. Adam korktu kaçtı. Bakıyoruz. Son durum. Hadi be. Bakalım ne olacak. Adam korktu kaçtı. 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 üç yüz kırk geldi ve başarı. Yaptık. Arkadaşlar yeni stadyumumuza geçtik be. Yeni stadyumumuza geçtik arkadaşlar. Sonunda yeni stadyum bizim ellerimize geldi. Yeni stadyum el, bizim ellerimize geldi arkadaşlar. Şu paketimiz yok, bunu değil. Bu paketimizi de açalım. Arkadaşlar. Bu paketimizi de açalım. Ve elmasımızı da alıp hayırlı uğurlu olsun diyelim. Mükemmel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Yeni stadyumumuza geçtik. Stadyumumuza geçtik. Yeni stadyumumuza geçtik arkadaşlar. İyi ki geçtik yeni stadyumumuza. Mükemmel bir şey oldu arkadaşlar bu. Birazdan kapatacağım zaten videoyu.
Hemen paketimizi açalım arkadaşlar. Ejderha robot ejderha çıktı. İyi oldu. Hemen buradan girip elmasımızı alıyoruz ve hayırlı uğurlu olsun diyorum derken seviye atladık. Ve seviyemizde atladık. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Mükemmel bir bir de yetenek paketimizi açalım. Mükemmel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Güzel şeyler çıktı. Satacağım zaten hepsini. Oo, bir dahakine çok güzel şeyler veriyor. He. otuz elmas falan veriyorsun. Bunu hemen satalım. Sattık şunları. Kat taraftar veriyor. Bunu da sattım. Arkadaşlar iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Şu an tit titriyorum. Yani sırtım titriyor. Kendim titriyorum arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizi öpüyorum. Bay bay. Like atıp abone olursanız başka bir canlı yayında yayın yapabiliriz. Sizi öpüyorum. Bay bay.